Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Kanka telifsiz açmak zorundayım. Bir Draki Pendant denememiz olacak. Bu Draki Pendant denememiz Magic olacak. Chat'ten Vindiara Uğur abiye deneyeceğiz. Ona biz bir Magic Jewel çıkartmıştık. Sonra dedi ki kalanları da alalım da deneyelim dedi. Ben de deneyelim dedim. Öyle oldu. Buraya tamı tamına 17 GB gitti. Şurası tam olarak 17 GB fakat bunu biz çıkarttığımız için buna para ödemedik. Harf sıralaması da şu şekilde bilmeyenler için S en iyisi, S çıkartırsak en iyisi, sonra A, B, C, D diye gidiyor. Yani bizim buradan beklentimiz S çıkması. Bu arada müzik leş. Böyle daha iyi gibi. Evet, o zaman arkadaşlar şöyle başlıyorum. Rakip pendantımız bir Magic. Magic atıyorduk değil mi ilk? Aynen Magic. Ve bir mavi trina. Şöyle bekliyoruz. AAS. Vallahi ağzınızdan bal damlıyor. ASA yazanlar var. BAS yazanlar var. Hep böyle işlerinde SS'ler var. SS'ler var. Araya D yazan var ama BSS yazan var. Hadi bakalım. İlki geliyor o zaman abi. <laughs> İlki geldi. Acaba ne geldi? <clears throat> Joker aleykümselam, hoş geldin. Hoş. İnşallah Estir abi. İşte bu. İşte bu. Ama biz bunun aynısını, ben dejavu oldum şu an, hatırlıyor musunuz? Yemze yapmıştık. Aynısını bak Uğur abi. S çıkarmıştık. İkincisi D çıkmıştı. Böyle senin dediğin gibi arka arkaya atmıştık. İnşallah patlamayız abi. Hadi bakalım. Bundan da S alırsak yaklaşık bu bildiğim kadarıyla 15.000 mi ediyormuş? 10-15 bin lira arası deniyor. Ne kadar ediyor bilmiyorum tam olarak ama ona bakarız sitelerden kaça satıyorlar. Evet, ilk S'imizi aldık. Hof, valla heyecan dorukta. Şöyle bunu koyuyoruz. Ha bunu koyuyoruz ve ha bunu da koyuyoruz. Yok, relok atmayacağız abi. Relok atmayacağız. Relok atacak olsam bana kalırsa server değiştirirdim ben.
Evet, bir S daha gelirse ya bak A da olur, S de olur abi. A da olur bak bu arada. Korkmaz abi hoş geldin. Aleykümselam. A da olur, S de olur. Yani A'ya da hayır demeyiz ama inşallah S alırız. İnşallah S gelir. Hadi bakalım. Geliyor. Geliyor. S mi acaba? Abi lütfen S olsun. S olsun be. Haydi bismillah. Bakıyorum abi. Oh. Abi lütfen ya. Hadi be. Hadi be. Ben bu anı yaşamıştım. Allah çarpsın bu anı. Bu anı aynısını yaşadık abi. Bu anı Yemz'de ağzına yüzüne fırlatayım ya. Ben böyle oyunun içine edeyim. Ha bu adamı buraya dikip yazılımını yazan koççunun da eline ayağına. Ya aynısını yaşadık ya. Aynısını yaşadık abi ya. Ya bak böyle bir şey yok gerçekten ya. Oğlum önce gösterip sonra elle nasıl iştir ben anlamadım bunu ya. S alıyorsun sonraki D oluyor. Böyle bir şey yok ya. Bak A bile olurdu ya. A bile olurdu. Diğerini trinasız basayım. Basayım mı? Bence hiç gerek yok ama istiyorsan basayım abi, sıkıntı yok. Ulan be. Ulan be. Trinasız gümler. Gümleyecek zaten. Evet arkadaşlar. Uğur abi bas dedi. Yolun sonu dedi. EP Cross niyetine takarlarmış bunu. Evet, 30 health bonusu olduğu için ama Uğur abi bas dedi. Ben bir şey diyemem bu konuda. Onun itemi böyle trinasız basacağız. Trinasız S gelirse belki birkaç GB edebilir. Tabi yana da bilir bu arada. Yanma ihtimali çok çok yüksek şu an. <clears throat> Haydi bakalım. Geçti lan. Yanmadı lan. S gelmiş midir acaba lan? Vallahi trinasız geçti. İnanılmaz. Trinasız geçti. 17 GB masraf arkadaşlar. Ama Magic Jewel bizimdi. Kutudan almıştık. Evet. Bakalım. Bakalım ne gelmiş. Bakalım. Lan D geldiyse var ya yalnız yani. Ah ulan be. Güzelim takını hale geldi lan. Ağzına yüzüne tüküreyim oyun. Ağzına yüzüne tüküreyim be. Vay be. Ulan be. Şaka gibi yemin ediyorum. Trinasız bastık. Trinasız S verdi ya. Mavi trinasız S verdi ya. Ortası D, lanet olası pislik seni. Senin ağzına tüküreyim oyun gibi ya. Ha bu Draki'yi ben mage karakterime taksam.
5 HP recovery'si yaratıklarda işler mi arkadaşlar? 5 HP recovery'si benim canımın dolmasını sağlar mı? <laughs> Oğlum çaktırma, YouTube'dakiler bilmiyor şu an bunu. İşlemiyor. Evet arkadaşlar, işlemezmiş. Bunu da öğrenmiş olduk <laughs> tekrardan. Evet. Denemesi bedava. Yok ya, nasıl bedava? Tak bakayım bir de çıkarıp satabiliyor mu? Evet. İşlemiyormuş. R vurursak işliyormuş. Aha, Evil Wizard'ları alanla keserken R vurursun. Evet arkadaşlar. Yani zarar ettik. 17 GB bu etmeyeceği için zarar olmuş oldu. O zaman bir zarar videomuzun daha sonuna geldik. Arkadaşlar hoş geldiniz. Twitch'te canlı yayındayız. Ve Nanomage bugün 50 tane Silver Gem kıracağız. Tabi Blue Gem de kıracağız fakat ben 50 Silver diye yazarım onu. Artık şey yaptırırız. İlk 18 tane Blue Gem'den başlayacağım. Blue Gem. Bakalım. Bu arada toplam buraya 220M gitti. 220M'den bir tane Lego 160-170M civarlarında. O yüzden bir Lego kurtarmıyor. Yanına bir şeyler lazım. Bir Lego bir Eagle Eye olur mesela. O yüzden Chaotic Generator duy bize. Blue'dan mesela bir tane Eagle Eye atsa abi. Yanına bir tane de Silver'dan Lego. Tamam. Temiz. Üzerine ekleriz bir şeyler. Ama Blue Gem leş atıyor şu an. Bir Raptor maptor atsaydım. Yapma be. Şu donluk ne kadar çok. Evet arkadaşlar. Blue Gem batırdı. Geçelim Silver Gem'lere. Bakalım Silver'lardan ne alacağız şunlar. Aha SV şey gitti oraya valla. <clears throat> Silver Gem'lerden bir Scorching'le başladık. Dandik Unique'le başladık. Az önce bir Lego çıkartmıştı birisi. İnşallah bize de çıkar. Neden çıkmasın? Nanomage neden kar etmesin abi? Neden? Bak Heros orada bir çok durdu gibi gözüme çarptı. Sanki Heros atacak. Hadi oyun. Haydi oyun. Deep Scar'a hat-trick yaptık. Nedeni benim kırıyor olmam mı? Bir daha Deep Scar attı ya. Ya. Yapma be abi. Murki ne ya? Şöyle bir Eagle Eye yapıştır önden.
Evet arkadaşlar, kaldı 26. Yarılamışız. Şu an batıyoruz. Evet, Nanomage'in kaybolan dayısını bulduk. Buraya saklanmış. Ama yeter ya. Vallahi yeter ama ya. Şimdi biri şuradan KS atacak Heros Valora Sosa. Orada Conta'yı yakacağız. Bak hala ne atıyor. Bir Eagle Eye. Heh, hele şükür. Yanına bir de Lego lazım abi. Şu an benim kar edebilmem için, Nanomage'in kar edebilmesi için abi, şu an bir adet Lego lazım. Bir Raptor geliyor. Bir Lego lazım. Etme eyleme oyun. Bir Scorching. Çok çöp unique aldık be. Bir Raptor daha. Güzel. Haydi oğlum. Bir DS. Çok unique aldık. Geliyor mu bir takı? İyi atıyor. Bir takı, bir Raptor daha. Raptor güzel abi. Olur da bir takı lazım bize. Bir tane takı lazım. Heros bile olur ya. Son iki. Son iki. Ah be. Bir tane Eagle Eye aldık. 68M, 70M desek ona. Raptorlarla birlikte 5, 10, 15, 20 desek. 80, 90 boostlarla 100 desek. Arkadaşlar 220M harcadık. İ'leriyle birlikte 110M aldık. 110M aldık. 110M zarardayız. Shell'lere kaldı olay. Kim bu deli, hoş geldin kanka. Aleykümselam. Yumul hoş geldin. Aleykümselam. Bağırmadım, ne oldu ya? Bu çarla kırma artık olmuyor ya. <laughs> Alakası yok ki çarla ya. Evet, geldik shell'lere. Shell'lerden deko alırsak ne ala. Alamazsak 110M'lik zararımız 110M olarak kalacak.
She burns the bridges in my head by lighting up a fire.
Önden bir beşli atsaydım be.
Bury my old thoughts instead so you could feel the same.
Son sheller arkadaşlar. Son şansımız. Zararı düşürmek için son şansımız. 5 deko çıksa 3 kere 5 15M yapacak. Bir tık daha düşürmüş olacağız. Ama atmıyor. Çıkmıyor. İnatla amca çıkarmıyor bize shell. Deko. Yok. 5 tane cam potu attı. Evet, 110M. 220M harcadık. 110M'i zarar, 110M'i çıktı. Buradan artık Raptor'ların ve Eagle'ı basarsa bilmiyorum. Upgrade'ine kaldı arkadaşlar olay. Nanomage'in. O zaman bir zarar videomuzun daha sonuna gelmiş olduk. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.
My mind. Missing.